Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Sizi çok seviyorum. Like tuşunu kırmayı, yorum yapmayı unutmayın. Aa.
Merhaba. Tık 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 tık. Girebilir miyim?
Ee, girebilirsin. Çok güzel bir kıza benziyorsun çünkü.
Ben Şekerler ülkesinden geldim. Üzerimde donatlar, çikolatalar ve çok güzel şeyler var. Bütün çocuklar bana bayılır.
Ben ben
İstediğin bir şey varsa hemen sana verebilirim.
ben dün tenise gitmiştim.
Evet, tüm sesinden ben bunu anladım zaten. Al, dondurma yiyelim birlikte.
Dur telefonumu bırakayım. Tamam. Dondurma değil o. Ay bebek mi aldın? Bebeği ne kadar tatlıymış. Bende dondurma var biliyor musun? Bak ay bak. Çikolata dondurma var. Senden aldım.
Benim adım Çikolata Kız.
Ben benim adım da Çiçek.
Senin adın ne? Çiçek. Aa, burası spor odan mı? Ben spor yapmaya bayılıyorum biliyor musun?
Evet burası tutamadan. Ben de bayılıyorum o yüzden işte. Oy.
Canım çikolatalı dondurma istedi.
Sana vereyim mi? Bende var.
Bende de var. Ben de istediğin her şey var. Çikolata, yaş pasta, donat. Çok güzel ya.
Cheers.
Cheers.
<laughs> Senin elinde mi çikolata?
Şu şuralarda neler var? Burada ne var mesela?
Bu arada senin elinde mi çikolata?
Misafir odası mı burası?
Evet. Senin elin, senin elin.
Evet, benim evimde de çikolata var, yiyorum. Ben zıplayınca denizi görüyorum. Sen de görüyor musun?
Evet.
Aa, çok güzel.
Gel odamı göstereyim sana.
Bütün odalarını gezelim mi? Burada bu varmış.
İlk, ilk, ilk önce
Burada ne var? Bomboş bir oda. Bu odaya çok güzel cropslar yapabiliriz.
o bura garaj.
Garaj mı?
Gel benim odamı göstereyim sana.
Çıkamadım. Geliyorum. Beni kucağına alsana.
Yok yok gerek yok. Gel. Ay düştüm. Ben buradayım, ben buradayım, aşağıdayım.
Gel.
Aşağıdayım.
Gel, seni burada bekliyorum.
Geldim. Gel gel beni takip et. Gel buraya. Gel buraya.
Ay, yanlış odaya girdim.
Buradayım. Gel içeri gir. İçeri girsene.
Ay, giremiyorum. Bu oda büyülü mü? <gasps> Aman Allah'ım. Ne kadar güzel bir oda. İnanmıyorum.
<laughs> Ay burası çok güzel. <laughs> Neyse. <laughs> Ay ya ben burayı çok severim. Çok. Hadi gel oturalım. Gel.
Bir şey diyeceğim.
Hı.
Başka ne var odanda, evinde? Ben bütün evi gezeceğim.
Tamam gez istediğin kadar.
Gel yanıma.
Tamam geliyorum. Buraya bak buraya.
İzinsiz gezmek olmaz. Burada ne var? Burada da bir oda var. Ne kadar çok büyük evin. Her yerde bir oda var.
E ne yapalım? Sülalem gelir belki.
Hah, kitaplığın çok güzelmiş. Kitap okumayı seviyor musun?
Seviyorum.
Ben de kitap okumayı çok seviyorum. Ah, çok güzel bir şöminen var.
Ay hadi beraber onu onun yanında oturalım.
Isınalım biraz. Çok güzel, keyifli.
Evet. Benim evim benim böyle zengin evim var böyle.
Başka neyin var? Balkonunu açamıyorum. Balkonu da mı var?
Evet. Bak benim bir tane benim de bir tane daha zengin arkadaşım var. Ben de zenginim.
Hadi gel.
Çikolata ülkesinde böyle şeyler yok. Çikolata ülkesinde her şey çikolatadan. Hadi biraz şehri gezelim. Ne dersin?
Senin kolun da mı çikolata acaba?
Benim her şeyim çikolata ki. Hadi kapıyı aç.
No. Ya senin kolun şey mi?
Ay, ay canım acıdı biraz.
<laughs>
Anne. Çikolata olmak da zor iş ya.
Ne yapayım, çikolatayı çok seviyorum.
Hadi çıkalım.
Nerede? Niye?
Dışarı.
Niye ki?
Dışarı çıkmak istiyorum. Gel. Ben ilk defa bu dünyaya geliyorum. Hiç çikolata görmedim.
Oh yere yatalım biraz kuduralım.
Senin araban var mı?
Var da biraz yere yatıp kuduralım mı?
<laughs> Sen kuduruk bir kız mısın ya?
<laughs> Evet.
Hadi bir tane araba seç de gezelim. Ben arkaya oturmak istiyorum.
Tamam.
Alevli arabada çocuklar çikolata dağıtırken beni görsün.
Alevli araba mı? Ben alev yapmak istemiyorum. Niye söyleyeyim mi?
Neden?
E, çünkü benim canım acıyor.
Oo.
Evet canım acıyor maalesef.
Aa, pembe. Çok severim, çok. Dondurmamı da yiyeyim şöyle ya da çikolatalı yiyeyim. Eğleniyorum ya. Gerçekten sen çok tatlış bir arkadaşsın. Beni çok güzel gezdiriyorsun ya.
Dur bekle hızımı da ayarlayayım.
Çok güzel. Tadı çok güzel.
Birisinin daha premiumu varmış.
Kimin varmış?
Bilmiyorum.
Ben çok sevdim seni.
Ehliyetim yok benim. <laughs> Allah. O.
Aman her yere çarptık ya. Arkadaşlar buraya bir şey yazdım. Bensu'nun Sihirli Dünyası'na abone olun. Videomuzu beğendiyseniz yorumlara yazın ve like atın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Kalın. Bay bay. Yorum yapmayı da unutmayın. Tekrardan.